Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Almanya Ukrayna'yı resmen sattı. Yarı yolda bıraktılar. Almanya'dan Ukrayna'ya kötü haber. Silah yardımını durdurma kararı aldılar. Almanya Savunma Bakanı Christian Lambrecht, Ukrayna'ya silah yardımı yapmanın artık mümkün olmadığını söyledi. Rusya'nın işgalinden bu yana Ukrayna'ya destek olan Almanya'dan Vladimir Zelenski'ye kötü haber geldi. Almanya Savunma Bakanı, başkent Berlin yakınlarındaki Meseberg kasabasında yapılan kabine toplantısında Ukrayna'ya silah yardımı hakkında açıklama yaptı. Bakan, Savunma Bakanı olarak Almanya Silahlı Kuvvetleri'nin Ukrayna'ya silah verebilme sınırına ulaştığını itiraf etmeliyim dedi. Bakan, gelecekte ulusal savunmayı tehlikeye atmadan Ukrayna'ya silah yardımı yapmanın mümkün olmayacağını ifade etti. Rusya'ya karşı savunma amacıyla Almanya Silahlı Kuvvetleri'nin stoklarından Ukrayna'ya silahlı yardım yapıldığını dile getiren bakan, yardımının devam etmesi durumunda Ukrayna Silahlı Kuvvetleri ulusal ve ittifak savunmasını garanti etmede problem yaşayabilir ifadelerini kullandı. Kıymetli izleyenler, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş her geçen gün şiddetini artırarak devam ediyor. Batı tarafından başta Almanya ve Amerika olmak üzere Ukrayna'ya çok büyük yardımlar gidiyor. Aynı zamanda buna paralel olarak Rusya'ya da büyük yaptırımlar uygulanıyor. Ancak bugün Almanya'dan Ukrayna'ya kötü bir haber geldi. Almanya Savunma Bakanı, Savunma Bakanı olarak Almanya Silahlı Kuvvetleri'nin Ukrayna'ya silah verebilme sınırına ulaştığını itiraf etmeliyim ifadelerini kullanarak Ukrayna'ya silah yardımının tamamen kesileceğini ifade etti.